Ben fazla konuşmak istemiyorum ya.
Tamam, fazla konuşmazsan hemen işe gelelim. Arabada hiç yaptın mı biriyle?
Nasıl?
Arabada hiç biriyle yaptın mı? Neden?
<laughs>
Arabada olmaz mı?
Vallahi yok olmaz.
Niye olmaz? Ben şimdi yolda geçsem, senin gibi tatlı birini görsem, merhaba derim, çok yoruldum. Beni şuraya kadar bırakır mısınız derim. Sonra binerim arabana. Beni bırakırsın. Sonra ben de derim ki seni ödüllendirmem lazım. Gel arkaya derim. Bu. Olmaz mı? Peki senin düldülün çalışmıyor o zaman. Düldülüne güvenmiyorsun.
Öyle olmaz.
Güveniyor musun?
Yok.
Kendine güveniyor musun? Yok mu düldül? Nereye gittin? Bulalım yani, söyle.
Vallahi ararsa bularsın.
Allah Allah.
Tabii canım.
Sen öyle otur, sen öyle otur. O sırada ben.
Yok olmaz. Biz tövbekarız ya, biz öyle şeyle uğraşamayız.
Olmaz mı? Sen nesin bir daha söyle.